Herkese merhaba hanımlar. Bugün size yapraklı Keloğlan modelinin yapılışını anlatacağım. Onun öncesinde kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Yaptığınız modelleri beni etiketleyerek paylaşırsanız ben de sizi Instagram hesabımdan paylaşabilirim. Yapmamı istediğiniz modeller varsa bana DM'den atabilirsiniz. Videoma geçiyorum hemen. Alt ipim floş ip. Soranlar için göstereyim. İpimin ucunu düğümleyip yaktım. Tomurcuk kısmıyla başlıyorum. İpimi ikiye katladım. Sarı ipimle birleştiriyorum. Orta tohumunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Kullanacağınız yazmaya göre değişir. Beyaz yapabilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz yani. Arasını açtım. Buraya 26 veya 28 tane düğüm atıyorum. Elinizin sıklığına göre arkadaşlar. Ben 28 tane atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 27, 28. Sıkıştırıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Şöyle bir tohum. Bunu burada kesip yakabilirsiniz veya ipinizi çekmeden. Ben unuttum. Normalde bu şekilde yapıyorum. Şurayı tamamen çekmeden ipimi kesip burada yakıyorum. Şöyle. Sonra dibine gelince yakması biraz zor oluyor. Şurada hemen yakıyorum ipimi. Daha sonra sıkıştırıyorum. Diğer türlü de sıkıştırdıktan sonra da yakabilirsiniz. Orta tohum kısmı oluştu. İpimi ikiye katladım. Siyah ipimi alıyorum. Bu kısmı yeşilde yapabilirsiniz. İki düğüm atıp birleştireceğim. Burası toplamda 6 düğüm olacak. İpin arasını açmadan ipin üzerine atacağım arkadaşlar. 2 tane atmıştım zaten. 4 tane daha atıp burayı 6'ya tamamlayacağım. 3, 4, 5, 6. İpin arasını açıyorum. Renkli ipimi alıyorum. Hangi renk yapmak isterseniz.
Buraya 40 tane düğüm atacağım. Elinizin sıklığına göre 38, 40, 42 ne kadar büyüklükte isterseniz o kadar atabilirsiniz. 40 tane ilmeğimi attım. İpimi sıkıştırıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Özellikle yeni başlayanların. Tekrar ipimi ikiye katladım. Siyah ipimle tekrar 6 ilmek atacağım. Arasını açmadan. 4, 5, 6. Arasını açıyorum. Renkli ipimle tekrar 40 tane düğüm atacağım. 40 tane ilmeğimi attım. Rengi çok güzel bu arada. Tekrar ipimi ikiye katladım. Siyah ipimle 6 ilmek atıyorum. 5, 6. Tekrar arayı açıp 40 tane ilmek düğüm ne diyorsanız artık. Çok fazla uzatmak istemediğim için hızlı yapıyorum arkadaşlar. Ben de başka videoları izlediğim zaman hadi artık, hadi çok konuşma, yap hadi diye sabırsızlanıyorum çünkü. Sizi de o yüzden çok bekletmek istemiyorum. Çok konuşmadan hemen zaten yapacağım bunu. Tekrar ipimi katlıyorum.
Çok basit ve gösterişli bir model. Çok seviyorum bunu. Bilenler için anlattığım için arkadaşlar hızlı yapıyorum. Zaten hepimiz ilmek atmayı biliyoruz. Fırsatım olmadığı için bilmeyen arkadaşlara video çekemedim. Kusura bakmayın. İnşallah fırsatım olursa çekeceğim. Tekrar ipimi katlıyorum. Renkli ipimle işim bitti artık buraya. 2 veya 4 tane ilmek atıp bu ipi koparacağız. Şurada ayrılık olmasın diye bu ipimle geçiş yapıyorum. 2 ilmeğimi attım buraya. Bakın bu ipimle. Bundan sonrasını krem renkle devam edeceğim. İsterseniz şu şekilde üzerine 1-2 ilmek attıktan sonra koparın renkli ipinizi. İsterseniz burada da koparıp yakabilirsiniz. Ben sağlam olsun diye bunun üzerinden 1-2 ilmek atıp bunu bırakacağım artık. 2 ilmek atmıştık zaten, bu 40 taneye dahil arkadaşlar. Bu iple atarken bir diye başlamayın. 2 ilmeğimiz önceden var zaten. Şöyle 3 4 birkaç ilmek atıp bunu koparacağım. 5 6 7 ilmek atıp bunu arkaya bırakıyorum. 40 oldu. İpimi çektim. Alt ipimi de çekiyorum. Ve turuncu ipimi artık koparacağım. Bununla işim bitti. Geçişi şu şekilde yaptım. Bunu arkadan koparıp kesip yakıyorum. Yakmayabilirsiniz. Şuradaki ipimi de yakayım. Şunu kenara alıyorum. Tekrar ipimi ikiye katlayıp kalan iki yaprağımı da yapacağım.
Çekerken elinizi mutlaka üzerine koyun ki kıvrılıyor yoksa çekerken. Son yaprağıma geçiyorum. İpimi ikiye katladım. Siyah ipimle arayı açmadan buraya 6 düğüm atıyorum. 6 düğümü attıktan sonra arasını açıyorum. Ve buraya 40 düğüm atıyorum. Şu arayı çok boş bırakmayın arkadaşlar. İyice yanaştırın ki boşluk kalınca güzel olmuyor çünkü. Birleştirirken şurayı. Sonuncu yaprağımı da bitirdim. İpimi çektim. Şimdi iplerimi koparacağım. Şurayı göstermek istiyorum. Arkadan 2 düğüm atıyorum krem ipimle. Ki şu boşluk kalmasın şurası. 1 2 3 de atabilirsiniz. Nasıl sağlam olduğunu düşünüyorsanız. Bu ipimle işim bitti. Siyah ipim buradaydı. Hemen onu alıyorum. Arkada. Bu siyah ipimi, burası önemli arkadaşlar. Püf noktası. Şurada bakın şöyle bir orantısızlık oluyor. Şimdi bu arayı kapatacağım ve burayı sabitleyeceğim. Çok düzgün duracak. Burası püf noktası. Siyah ipimi ipin altından ilmek atar gibi alıyorum. Sıkmadan şunu bunun boynundan atlatıyorum. Şöyle çekiyorum. Bakın. Hem boşluk kapandı hem de bu kısım aşağıda duruyordu. Orası düzeldi. Şöyle sabitliyorum. Kalıp gibi durdu bakın.
Arkadan 2 düğüm atıyorum. 2, 3 kaç tane isterseniz. Bu kadar arkadaşlar. Bu bitti. Şuradan iplerimi yakıp temizleyeyim. Ön yüzündeki iplerimi. Keloğlan böyle arkadaşlar. Bu yapraksız Keloğlan. Bakın. Eğer bunu böyle kullanacaksanız bu iplerin hepsini şuradan kesip yakacaksınız zaten. Ama ben şimdi buna yaprak ekleyeceğim için sadece renkli ipleri koparacağım. Krem ve turuncuyu koparacağım. Alt ipimi koparmıyorum. Şu ikisini koparacağım sadece. Buraya yeşil iple yaprak yapacağız şimdi. Şunları da yakayım. Siyah ipimi de yakayım. Arkası da bu şekilde. Alt ipimi koparmıyorum yaprak yapacaksam ama yok böyle sade kullanacaksam alt ipimi de koparıp yakıyorum. Şimdi buraya yeşil yaprak yapacağım. İpimi ikiye katlıyorum. Yeşil ipimi aldım. İpimi birleştiriyorum. Şöyle netlerse. İpimi birleştiriyorum. İki düğüm attım ve birleştirdim. Arasını açıyorum ve buraya elinizin sıklığına göre 20-22 tane ilmek atabilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 fazla olur derseniz 16, 18 de atabilirsiniz. Şu 16, 18, 18, 20 atacağım. 20. 6 tane pırpır yapıyorum. 6 tane pırpırımı yaptım. Tekrar 20 tane ilmek atıyorum.
Sıkıştırıyorum. Ve ipimi çekiyorum arkadaşlar. Birinci yaprağım oluştu. Bakın. Şurada tekrar ipimi birleştiriyorum ikinci yaprak için. İki düğüm atıp birleştiriyorum. Tekrar 20 arasını açıyorum. Tekrar 20 tane ilmek atıyorum. 20 tane ilmeğimi attım. İpimi sıkıştırdım. 6 tane pırpır yapıyorum tekrar. Tekrar 20 tane ilmeğimi atıyorum. 20. İpimi sıkıştırdım. Alt ipimi çekiyorum. Bakın çok güzel oldu. Mutlaka yapmanız gereken modellerden. İpimi sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım daha doğrusu. Şu şekilde. Arkadan 2-3 tane ilmek atıyorum. İpimi koparıp yakacağım. Şu şekilde. İpimi kesiyorum. İplerimi temizliyorum. Çok güzel bir model. Benim de Mekiğe ilk başladığım zamanlarda çokça yaptığım bir modeldi. Şu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Yapınca beni etiketlerseniz sevinirim. Hoşça kalın.